Selamünaleyküm. Nöbetimizin başlarındayız Allah'a şükür. on dört sıfır üç iki bin yirmi üç saat üç buçuk. Ya Rabbi sen yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Son nefesimizi kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resulü diyerek canımıza ya Rabbi. Şehadet ederiz senden başka ilah yoktur. Yine şehadet ederiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın Resulü ve elçisidir. Ya Rabbi sen her şeyi bilensin, görensin, duyansın, işitensin. Sen görüyorsun ki biz bu ateşe bile dayanamıyoruz. Ahiretteki cehennem ateşine kesinlikle dayanamayız. Sen bize, sen gel ve yardımcımız ol ya Rabbi. Ahirette bize Peygamber Efendimiz'i şefaatçi kıl ya Rabbi. Ondan başka şefaat edecek kimse yok ya Rabbi. Sen yar ve yardımcımız ol ya Rabbi. Bu enkaz altında kalanların ruhları şad mekanları cennet olsun ya Rabbi. Tüm ölmüşlerimizin ruhları şad mekanları cennet olsun. Sen her şeyi bilensin, görensin, duyansın, işitensin. Senden geldik yine sana döneceğiz. İnna lillahi ve inna ilahi raciun. Kun feyekün. Sen ol, der, ol dersin her şey oluverir. La tahsen, üzülme. Ya Rabbi sen yar yardımcımız ol. Biz aciz kullarınız. Hiç kimse ben acizim diyemez. Herkes acizdir. Sen bu aciz kullarından razı ol ya Rabbi. Amin.